Öncelikle tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 2025 yılında çıktı ve oynadığım en iyi 5 modu sizlere göstermek istiyorum. Bu tarz videoların daha fazla isterseniz like atıp abone olarak bana bunu gösterebilirsiniz. Video geçmeden önce like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Videonun ilk gelişmesine gerçekten çok çok iyi katkı sağlıyorsunuz. İlk sırada katıl olarak bana destek verebilirsiniz. İkinci kanalıma da abone olarak bana destek verebilirsiniz. Oraya da yakın zamanda güzel içerikler yapmayı planlıyorum. Hatta yeni bir video daha attım. Gidip de onu izleyebilirsiniz. Discord sunucumuza gelerek sohbet muhabbet edebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan o zaman videomuza geçelim efendim. Listenin arkadaşlar 5. sırasında Dandadan var. Bu seri oynadım, bence en kaliteli ilk 5 moda girmiştir. Çünkü animedeki karakterleri Okarun'u ve Momo'yu bence çok güzel, oyuna güzel bir şekilde lanse etti. Şu an görmüş olduğunuz gibi Okarun'u ve Momo'yu seçebiliyoruz. Momo'yu seçtiği zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar V'ye bastığımız zaman şöyle Momo'nun skill'leri var. Şöyle ilk skill'imiz şöyle görmüş olduğunuz gibi kalkan oluşturuyor şöyle etrafında. Ve bu kalkanı çoğu kişi vuramıyor. Çoğu varlık daha doğrusu. Bir diğer skill'imiz ise arkadaşlar şöyle istediğimiz herhangi bir şeyi, şöyle istediğimiz herhangi bir şeyi şöyle tutup yerden yere vurabiliyoruz. Bu da gerçekten çok efsane bir skill. Diğer bir skillimiz arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz bir yumruk atıyor. Diğer bir skillimiz arkadaşlar ise tamir etme tarzı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bilgi vermek istemem. Ama arkadaşlar bu kadardı. Tipiniz falan değişmiyor. O sadece tenekenizi güçlerini falan kazanıyorsunuz. Diğer asıl arkadaşlar bütün olayımız Okarun'da. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Okarun'u seçtiğimiz zaman turbo maske kazanmış oluyoruz. Turbo maskenin olayı ise bize şöyle yardımcı oluyor. V'ye bastığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz skillimiz var. Yukarıdaki en baştaki skill'e bastığınız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi turbo Nine'nin maskesi geliyor ve bayağı bir havalı duruyor. Tabii benim karakterimden dolayı bir tık yamuk duruyor ama yapacak bir şey yok o konuda. Şimdi arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz maskeyi taktığımız zaman gerçekten çok hızlı koşuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle arkadaşlar bir diğer skillimize bastığımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi dişliyor. <laughs> Diş işareti var. Şöyle diğer bir skillimize bastığımız zaman arkadaşlar şöyle teleport atıyor. Bayağı bir hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bir de zaten böyle bu şekilde şöyle görmüş olduğunuz tekrar bayağı kaliteli bir mod. Oyunumuza da totalde bir silah ekliyor. Toplamda arkadaşlar 9 tane canlımız oluyor. Hemen size şunları şöyle sırayla bir şekilde hemen bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar ilk yaratığımız şöyle garip grup bir şey, şöyle kocaman bir canavar. Buna demir golem de saldırıyor. Ve arkadaşlar bir diğer yaratığımız şöyle görmüş olduğunuz gibi blok yapan değişik bir canavar. Bir diğer yaratığımız ise şöyle bir şey. Daha önce zaten bunun göstermiştim. Burada Turbo Granny var. Burada görmüş olduğunuz gibi hoplatan ve sürekli koşan bir şey var. Böyle devasa bir yengecimiz var. Son olarak şöyle görmüş olduğunuz gibi. Momo'nun şöyle kıyafetleri var arkadaşlar. Aynı şekilde Okarun'un da şöyle kıyafetleri var. Şöyle arkadaşlar hemen Okarun'un kıyafetlerini giyelim. Şöyle duruyor arkadaşlar. Bayağı havalı görmüş olduğunuz gibi. Aslında gözlüğü çıkarsam bana bu kıyafet yakışır mı? Şurada biraz garip duruyor ama yapacak bir şey yok. Burada bana biraz yakıştı, ne yalan söyleyeyim.
Güzel durdu. Hemen Momo'nun bu kıyafetlerini giyelim. Şöyle Momo'nun kıyafetlerini giydiğimiz zaman şöyle duruyor. Kulağımıza küpe taktık. Kulağına küpe olsun. <laughs> Pembe giymek de biraz garip durdu ha, ne yalan söyleyeyim. Dandan modumuza buraya kadar arkadaşlar. Hemen bir diğer modumuza da geçelim. Listenin arkadaşlar 4. sırasında şöyle görmüş olduğunuz Chainsaw Man var arkadaşlar. Oyuna girdiğiniz zaman size iki tane seçenek sunuyor. Bir insan olmak var, bir de şeytan olmak var. İnsan olduğunuz zaman arkadaşlar şöyle size hemen bir göstereyim. Kabul ediyorum. Arkadaşlar insan olduğunuz zaman çok bir özelliğiniz yok. Hatta neredeyse hiçbir özelliğiniz yok. Sadece Chainsaw Man'deki iblis avcıları oluyorsunuz. Sadece dövüş bilen falan onlar oluyorsunuz. Ekstra anlamda O'ya bastığınız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi statlarımız var. Bu düşman kesikçe normal yaratık da olur, şeytan da olur. Burası şöyle artıyor. Buraya full'inizde zaten manyak bir şey oluyor. Abilitlerimizde hiçbir şey yok. Çünkü ne hibritiz ne de bir şeytanız. Neden arkadaşlar şeytan olduğunuz zaman size 4 tane şeytan olma hakkı veriyor. Yani 4 şeytandan biri olabiliyorsunuz. Birisi kan şeytanı, power yani. Biri angel, biri beam, diğeri de yanlış hatırlamıyorsam ya 3 tane olması lazım ya bir tane daha böyle. Diğerinin ismini hatırlayamadım arkadaşlar. 3 ama kesin oluyorsunuz. Eftarda arkadaşlar canlılarımız oluyor, bosslarımız falan oluyor. Az önce gördüğünüz zombi şeytanı gibi. Böyle mesela hibrit almak istediğinizde şuradan şöyle görmüş olduğunuz arkadaşlar burada tonlarca yaratılmış ve şöyle görmüş olduğunuz şeytan kalplerimiz var. Katana kalbi, bomba kalbi falan cartırcılar var. Run scroll'u falan var. Şöyle gör. Pochita'nın kalbini şöyle taktık arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi artık normal bir şeytan yerine şöyle görmüş olduğunuz gibi <clears throat> kıyafetler de veriyor. Kıyafetler de bayağı iyi. Normal takım elbise daha güzel. Y'ye bastığım zaman arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi testere kafamız falan cartırcıdır onlar çıkıyor. Bu arkadaşlar Chainsaw Man'in pek bir özelliği yok. Asıl arkadaşlar benim modda beğendiğim Reze. Reze'yi de hemen şöyle alıyorsunuz. Tekrardan aynı yere gelip buradan bomba kalbini alıp reset. Reset diyordu bize. Y'ye bastığımız zaman arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bunun modellemesi bu arada çok çok daha iyi şeye göre bence. Pochita'ya göre daha iyi. Etrafında dumanlar falan çıkıyor. Şöyle sağ tıka bastığınızda şöyle bombalar falan atıyor. Şöyle shift'e basılı tutup sağ tıka bastığınızda şöyle uçuyor. Reze'nin nasıl filmde uçtuğu gibi. Bir kere arkadaşlar şöyle bastığınız zaman istediğiniz kadar uçabiliyorsunuz. O baya baya bir güzel. Baya bir yaratık da ekliyor arkadaşlar. Bu etrafta yapılar falandır. Cartır cutur. Onları da ekliyor mod. Böyle en basitinden şöyle görmüş olduğunuz karşımızda bir tane yapı var. Buranın hemen bir içine girelim. Burası arkadaşlar zombi şeytanın geldiği yer. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada şeyi yemeye çalışıyordu. Denji'yi. Şöyle sağ tıkla şöyle buna normal kli bile çok fazla vuruyor. O bile çok güzel. Ama şöyle patlatma falan attığında gördüğünüz gibi baya bir hasar verdi. Çünkü Reze yani bu kadar. Geçen arkadaşlar 3. sırasında ise gerçekten şaşıracağınız bir isim var. Lego Ninjago modu arkadaşlar. Gerçekten çok sevdiğim bir serinin modudur. Bu serinin incelemesinden en çok keyif aldığım modlardan bir tanesi kendisi. Hemen size de şöyle göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar 3 tane şöyle görmüş olduğunuz gibi altın silahlarımız var. Mega silahımız var. Şöyle normal silahlarımız var. Ninjaların ikinci sezonda kazandığı element silahları var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buralarda cartır şeyler var. İlham kitabı diye bir şey var. Bayağı malzememiz var. Ve arkadaşlar komutlarımı şöyle görmüş olduğunuz Ninjago elemente basarak arkadaşlar şöyle istediğimiz herhangi bir elementi alabiliyoruz. Sonra arkadaşlar enerjiyi aldığınız zaman bu Lloyd'un skill'leri aldığınız zaman arkadaşlar istediğiniz bütün elementleri kullanabiliyorsunuz. Onu da şöyle fullliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan Ninjago Max Enerji diyorsunuz. İsminizi yazıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Max Enerji'ye ulaşıyoruz. Buradan da gerçek potansiyele giriyoruz arkadaşlar. İsminizi yazıyorsunuz. Unlock diyorsunuz. Enter basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi unlocked, yani açılmış oldu. Gerçekten bayağı iyi. Buradan kendimize istediğimiz kadar point de verebiliyoruz. Verelim. Buradan karmamızı da fullleyelim. Şöyle arkadaşlar E'ye basıp şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan hemen şöyle hepsini bir açalım. Lloyd'u fulllediğiniz zaman şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artık altın usta oluyorsunuz. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi istediğiniz herhangi bir elementte kullanabiliyorsunuz Lloyd'la. Bu gerçekten çok ama çok güzel bir özellik. Şöyle arkadaşlar hepsini fullledim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi artık deli dehşet manyak bir şey olduk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar totalde artık 5 tane elementimiz var altını saydığımız zaman. Şöyle görmüş olduğunuz Lloyd artık uçabiliyor. Tabii J'in uçmasını kullanıyor. Baya baya bir OP oluyor arkadaşlar. Şöyle mesela B'ye bastığı zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi altın enerji patlaması atıyor. Mesela şöyle bir demir golemi spamlayalım. Ona bir V atalım. Şöyle patladı görmüş olduğunuz gibi. Normal Lee de çok vuruyor Lloyd'un. Bir tane daha spamlayalım. Şöyle B'ye basılı tuttuğumuz zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi altın enerjisi bir şey atıyoruz. Oldu lan, vuramıyor mu lan ha? Şöyle rahat bir şekilde kesebiliyoruz arkadaşlar demir golemi. N'ye bastığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi etrafım sarı oluyor, bir şey oluyor ve bu beni baya baya bir güçlü yapıyor. Artık 3 vuruşta demir golemi rahat bir şekilde öldürebiliyorum. Awakened olarak düşünebilirsiniz. M'ye basılı tutarak da şöyle Lloyd'u zıplatabilirsiniz. Zıplatabilirsiniz yani zıplayabilirsiniz. Gerçi ona pek fazla ihtiyacınız yok. Nedeni ise arkadaşlar zaten J'ye sahip olduğunuz için, J'yi fulllediğiniz için zaten otomatik olarak uçabiliyorsunuz. Böyle hemen bir gerçek potansiyelini de açalım. Zaten tek bu. Gerçek potansiyeli açmak için arkadaşlar dediğim bu komutu girip C'ye basıyorsunuz. Şöyle gerçek potansiyelimizi açıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi göğe yükseliyor. Ve aşağı indiğinde şöyle görmüş olduğunuz gibi etrafı altında kaplanıyor. Baya baya bir tipi de havalı güzel oluyor. Hemen demir golemi spamlıyoruz. Canımız görmüş olduğunuz 30'a çıkıyor ve koşusu baya baya hızlı. Gene tabii J'in uçmasını kullanıyor. Şimdi artık skill'lerimizden daha çok ziyade yumruk gücümüz çok fazla artıyor. Omuz falan carttır curttur. Zaten arkadaşlar modun asıl amacı olayı bence ninjaları bayağı lanse etmek ve bayağı bayağı iyi güzel bir lanse ediyor. Şöyle görmüş olduğunuz hangi elementte olduğumuzu onu bunu falan söylüyor. Oyuna başladığınız zaman size otomatik olarak bir element veriyor. Tabii bizim bu tarz şeylere ihtiyacımız yok. Şöyle arkadaşlar Z'nin N'sini kullanarak da şöyle görmüş olduğunuz istediğimiz yere böyle altımıza blok koya koya gidebiliyoruz. Tabii o tarz şeylere ihtiyacımız yok. Zaten aşırı derecede hızlı şöyle görmüş olduğunuz gibi uçmaya sahibiz. Pek fazla gerek yok. Zaten fall damage bile almıyorsunuz. Bu modda arkadaşlar buraya kadardı. Şimdi arkadaşlar geldik bu senin oynadığım en iyi ikinci moduna, yani Jujutsu Kaisen Cursed Fate moduna. Bu modu arkadaşlar gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Çünkü gerçekten Jujutsu Kaisen'i Minecraft'ta en iyi şekilde lanse eden modun bu olduğunu düşünüyorum. Modda arkadaşlar bir Birbirinden fazla teknik var. Neredeyse tüm Jujutsu sahileri var. En güçlüleri ve ekstradan da Heian Sukuna var. Öyleyse hemen size Heian Sukuna'yı nasıl alacağınızı göstereyim ve hemen onu da bir deneyelim. Bütün arkadaşlar komutlar Cursed Fate üzerinden gerçekleştiriyorsunuz. Cursed Fate yazıyorsunuz. Set teknik. Buradan böyle görmüş olduğunuz gibi set teknik Evolution yazıyorsunuz ve buradan böyle görmüş olduğunuz gibi tamamlanmış Sukuna'yı alıyorsunuz. Alttaki soul kesikler Itadori'nin, yukarıdaki ise Sukuna'nın isminizi yazıyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Heian Sukuna alıyorsunuz. Ve 120 kesikler diye bir skill var zaten. O skill'leri aşırı derecede güçlü. Zaten 100 mana ile bile onu kullanamıyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu şöyle kullanacaksınız. Tekrardan tekrardan arkadaşlar Cursed Fate diyorsunuz. Buradan Set Mastery Level C'ye giriyorsunuz. 100 yapıyorsunuz. Yazıyorsunuz. Buraya gelip şöyle hepsini teker teker arkadaşlar şöyle fullliyorsunuz. Hepsini fullledik. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi %100, %100 hepsini maxladık başarılı bir şekilde. Şöyle hemen Heian Sukuna'nın bir skill'lerini de alalım. Böyle mesela arkadaşlar %120 kesikler o kadar güçlü ki size böyle göstermek istiyorum. Şöyle hemen bir en tepesine bir çıkalım. Böyle arkadaşlar en yukarıya geldik. Şöyle aşağı doğru bir kesik atacağım arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi en aşağı kadar kesik atmayı başardık. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Bunlar arkadaşlar isterseniz dünyanın sonuna bile kadar gidebilirsiniz. Böyle bak bir kesik atıyor zaten arkadaşlar. Şöyle en aşağı kadar şöyle görmüş olduğunuz gibi katman kayasına kadar gelmeyi başardık. Yani aşırı derecede güçlü yani. Şöyle görmüş olduğunuz bayağı değişik abidik gubidik bayağı bir kesik atıyor zaten. Yani aşırı derecede güçlü Sukuna. Zaten şöyle geliyorsunuz. Şöyle çıkmak istiyorsunuz. Böyle deliyorsunuz rahat bir şekilde. İkinci skill arkadaşlar onun için hemen şöyle bir yaratık spamlamamız lazım. Demir golemimize. Böyle yaratığımızı koyalım arkadaşlar. Şöyle ikiye basılı tuttuğunuz zaman böyle görmüş olduğunuz bir etrafına bir sürü kesikler atıyor. İkiye basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar şöyle bayağı bir örümcek ağı gibi yeri atıyor ve patlatıyor yeri. Dördü arkadaşlar open Uga diyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi open'ı atıyoruz. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi devasa bir patlama yaptı. Yok etti direkt. 5. skill arkadaşlar ise skill'den daha çok skill'lerimizi daha da güçlendiriyor. Artık birinci skill'i böyle görmüş olduğunuz gibi dünyayı kesen kesikler atıyor ve devasa bir alanı şöyle görmüş olduğunuz gibi yok ediyor. Gerçekten çok güçlü. İkinci skill'i ise arkadaşlar böyle alan genişletmesinde yaptığı gibi etrafı baya baya bir yok ediyor. Üçüncü skill'i ise arkadaşlar, dur bir dakika arkadaşlar şeyimiz bitti. Böyle bir cooldown'u bir sıfırladım arkadaşlar. Şimdi open bakalım ne kadar güçlü. Daha yavaş yapıyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi hayvansal bir alana vurdu. Bence şu anda oyun dondu ha, biliyor musunuz? Bence. Şunu bir çok fazla oyun dondu şu anda. Çok güçlü. Şimdi ise geldik arkadaşlar asıl en OP yani alan genişletme şeytani tapınak. Onu da hemen şöyle açıyorsunuz.
Böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi etrafa hayvan gibi zarar veriyor. Neredeyse haritanın tamamına vuruyor. Yani 100 kilometre bir yarı çapını falan kapsıyor yanlış hatırlamıyorsam. Etrafı bayağı bir yakıp yıkıyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Etrafın gerçekten de içinden geçtik. Evet arkadaşlar, bu mod da buraya kadardı. Şimdi sıra listenin zirvesinde. Evet arkadaşlar, geldik listenin zirvesine. Alien Evolution yani Ben 10 modu. Böyle görmüş olduğunuz gibi prototip Omnitrix ve evrimleşmiş Omnitrix'imiz var. Ekstradan da uzaylı X DNA'ları, ekstradan da Lego Ninjago modları ve ekstradan daha çok geldi. Ekstra geldi Lego Ninjago moduna. Geldi ekstradan böyle görmüş olduğunuz gibi Decorative Matrix ve tamamlanmış Omnitrix var. Ekstradan reboot saatimiz de var. Ben 10 kıyafetlerimiz var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Ben 10'den olmamasına rağmen Generator Rex'in kıyafeti var. Bu ekstradan bir Generator Rex kendisi geleceğinin bence bir habercisi diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar o zaman bir klasik Omnitrix alalım ve ben göstereyim size. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi klasik bütün ilk 10 uzaylılarımız var. Ekstradan da Alien Force'a gelen ilk klasik uzaylılarımız var. Şöyle arkadaşlar o zaman ilk başta bir en sevdiğim uzaylı olan Şimşek Kız'ı alıp hemen şöyle bir göstereyim. Onlarca yaratığımız var arkadaşlar dediğim gibi. Ekstradan da uzaylıların ultimate formları da var. Gerçekten hayvan gibi güçlü onlar. Görmüş olduğunuz gibi Şimşek Kız gerçekten çok ama çok hızlı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ama bence arkadaşlar bu modun asıl olayı uzaylı X arkadaşlar. Ekstradan Master Control kendinize şöyle veriyorsunuz arkadaşlar. Slash Master Control kendi isminiz. Uzaylılara skill point vermek istiyorsanız arkadaşlar, yalnız kendi isminizi veriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi geldi. Şöyle normale dönüşüyorsunuz. Zaten bir özelliklerini verelim. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi istersek Omnitrix'i evrimleştirebiliyoruz. V'ye bastığımız zaman şöyle çok havalı güzel bir animasyonla Omnitrix evrimleşiyor. Ve Omnitrix'imiz şöyle görmüş olduğunuz gibi evrimleşti. Şöyle görmüş olduğunuz Recovery Omnitrix'e geçtik ve uzaylılar da değişiyor görmüş olduğunuz gibi. Orada var arkadaşlar Ninja değil Kromtaş. Şöyle biraz tipi değişik yani. Bir şey yok. Tabii 3 boyutluyken tipi falan değişik. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Şöyle arkadaşlar o uzaylıyı ekliyor. Görmüş olduğunuz gibi aslında neredeyse bütün uzaylılarımız var. Diğer geri kalan uzaylıları ise arkadaşlar komut ile alabiliyorsunuz. Onları da şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Alien random, yani random kendinize slot vererek veya ekstradan herhangi bir uzaylı ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben Tokustar eklemek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Waybig eklendi. Ekstradan da arkadaşlar görmüş olduğunuz klasik uzaylılara dönüşebiliyoruz. Şu an ekstradan 3 tane slotu var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birinci slotta bunlar var. Rekabet Omnitrix'e gelen uzaylılarımız. İkinci slotta klasik uzaylılarımız. Üçüncü slotta ise şöyle görmüş olduğunuz Waybe'ye dönüştük. Baya baya bir havalı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu yılda böyle kapatmış olduk. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha buraya kadar olsun. Bugün serimden geldiğince 2025 yılında oynadığım en iyi modları size göstermeye çalıştım. Hepsini seveceğinizi düşünüyorum. Arada Ninjago, Ben 10 gibi Dash Warship güzel modlar var. Ninjago'nun 3'te olup Jujutsu Kaisen'in 2'de olmasının sebebi arkadaşlar gerçekten baya baya bir kaliteli olmasından dolayı Cursed Fate'in. Normalde o birinci sıraya geliyor fakat Ben 10 olduğu için, yani Ben 10 olmasaydı birinci sıraya Cursed Fate'i koyardım. Yani arkadaşlar bu kadar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.